Çal ilçemizde dört yıl önce başlatmış olduğumuz seracılık faaliyetlerinde bugün itibariyle yaklaşık üç yüz dekarlık bir alana ulaşıldı. Şimdi çeşit olarak ihracata giden çeşitler Tori, Alberti gibi, bunun yanında iç piyasada özellikle tercih edilen Kuzeyköy, Yeniköy gibi çeşitler. Bunun yanında e, biber, taze fasulye, patlıcan, yani salatalık gibi çeşitler. Yani seracılık Çal'da tüm hızıyla devam etmekte.
Kaç dekar abi?
üç yüz dekarlık bir alan yaklaşık.
Hı hı.
Eğer vatandaş pazar konusunda kendisine bir güvence bulsa veya birlikte hareket edip ürün pazarlama noktasında daha emin olabilseler kendilerinden, bu ürünü satılacağından, yani normal bir fiyat edeceğinden, para edeceğinden, ya bu daha fazla misliyle de artarak çoğalacak.
Hı hı.
Tek, tek sıkıntı pazar, pazarlama konusu.
Fiyatlar fiyatlar nasıl?
Yani fiyatlar işte ihracata giderse yine belli bir para ediyor ama genelde iç piyasa malum pazarların durumu, ya ürünün azlığına çokluğuna göre fiyatları dalgalı, çok dalgalı.
Hı hı. İhracattan bahsettiniz. Kaç ülkeye gidiyor Çal'ın domatesleri?
Yani şimdi Çal'dan e, Rusya, Arap ülkeleri, yani bunun dışında Avrupa, e, Balkan ülkeleri falan çeşitli ülkelere domates gönderiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama çok fazla değil. Yani bunu yapan, bu üretim yapabilen kişi olarak çok fazla değil. Yani birkaç kişiyle sınırlı Çal'da maalesef.
Ha.